Merhaba, ben İster Pişir İster Ye'den Ahu Yurtoğlu.
Ben de uzman diyetisyen Özge Pınar Hıdımoğlu.
Bugün mide ameliyatlarından bahsedeceğiz. Özgeciğim, sen bir diyetisyen olarak bu ameliyatlara nasıl bakıyorsun? Birazcık böyle diyet bir yanda, ameliyat bir yanda alternatif çözümlermiş gibi algılanabiliyor.
Hı hı.
O yüzden diyetisyen olarak senin görüşünü öncelikle merak ediyorum. Hani ne aşamada olunmalı, olunmalı mı?
Hı hı.
Bizde uygulamalar biraz bu anlamda doğru gidiyor mu? Oradan başlayalım.
Tamam. Şöyle söyleyelim öncelikle. Çok fazla tabii ki geliyor bize de ameliyat olayım mı diye böyle. Tabii ki ilk yönlendirmemiz ameliyat ol değil.
Hı hı.
Önceliğimiz tabii ki her zaman beslenme düzeniyle bunu toparlayabilmek. Ama bazı durumlarda bu zorlaşmaya başlıyor. Nedir? İşte insülin direnci had safhadadır, artık şeker hastalığına gidiyordur.
Hı hı.
Kolesterol yüksektir, bu onun için bir risktir aslında. Tansiyon rahatsızlığı vardır gibi kronik birkaç tane böyle durumun bir araya gelip danışanımızın kilo vermesinde bir set oluşturması durumu aslında.
Hı hı.
Ve ne oluyor bu sefer? Motivasyon düşüşleri sürekli. İşte 3 aydır diyet yapıyorum, verdiğim 2 kilo. Aslında kilom 180 kilo, verebileceğim kiloda ama gitmiyor. Motivasyonsuzluğu döngüsüne girip daha fazla yemek yeme, daha çok kilo alma döngüsüne girdiği anda o zaman müdahaleye tabii ki biraz yönlendiriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Peki burada sayısal sınır var mı?
Ama değil.
Yani şu body mass index'in üzeri hiç uğraşmayalım, buyurun gidin diyor musunuz?
Hı hı.
Öyle bir şey oluyor mu?
Şöyle ben kendi şahsi fikrim olarak her zaman uğraşmaktan yana olduğum için önceliğim bana böyle bir soru geldiğinde hayır, önce bir deneyelim, bir bakalım, biraz bir sürecimiz olsun.
Hı hı. Hı hı.
Veya işte şey sorguluyoruz, kaç senedir diyet yapıyorsunuz?
Hı hı.
Bu kilo alma süreci ne kadar süreçte oldu gibi böyle bir dönem önemli. Yani işte doğduğumdan beri kiloluyum veya işte ilkokuldan beri kilo almaya başladım, böyle de gitti.
Hı hı.
Diyet yapıyorum sürekli gibi durumlarda ve kilo body mass indeksimizde gene 35'in üzerinde olması aslında.
Beden kitle indeksi değil mi?
Evet, yani aslında şöyle artık güncel verilerde ona çok fazla bakmıyoruz.
Öyle mi?
Evet, artık öyle bir durum var. Yağ oranı bizim için önemli. Vücuttaki yağ kütlesi önemli.
Hmm.
Yani vücut, şimdi bazen şöyle söyleyeyim sana, güreşle uğraşan bir sporcu da kilosu 120'dir ama yağ kütlesi 5 kilodur, 10 kilodur civarında.
Ha.
Bu bizim için aslında o obez değildir bizim için aslında. O yüzden bizim, evet, tabii ki yani adam yani bayağı güzel aslında, fit biri yani düşünürsek.
Kaslı maslı bir abimiz. <laughs>
O yüzden aslında yağ dağılımı ve miktarı bizim için çok çok önemli ama buradaki benim için en önemli kriter sağlık riskleri.
Hı hı.
Yani bu adam bu kiloyla 3 sene sonra zaten şeker hastası, diyabet tanısı alacak.
Bir aciliyet durumu var mı?
Bu daha kötü. Kesinlikle. Yani o çok daha önemli ki o zaman aslında bunu toparlamak gerekiyor. Kesinlikle fiziksel görüntüye bakıp kilo vermek amaçlı değil.
Hı hı.
Çünkü ve şey de değil. Diyetten sıkıldığım için ameliyat olacağım.
Bu kesinlikle yanlış çünkü ömür boyu gene diyette olmak zorundasınız. İlk zamanlardaki o aşamalarda da zaten yiyemediğin için zayıflıyorsun.
Hı hı. Peki şey soracağım. Mesela ben olayım mı? Çünkü diyorsun ya diyetten sıkıldığım için. Ben hala verebileceğime inanıyorken ama veremiyorken ama verebileceğime hani hala psikolojik olarak da inanıyorken dışarıdan şey çok geliyor.
Hı hı. Değil mi?
Olsan da kurtulsan.
Evet, değil aslında.
Çünkü benim kilom başkalarına hep çok dert olduğu için hani konu komşu çevre teyzeler, iskelede kim varsa falan şeklinde.
Oo, tabii canım. Hayır, zayıf, çok zayıfsan da dert oluyor ama.
Aslında ameliyatla bizim bilmem kim oldu hemen zayıfladı. Hani benim aklım ermiyor çünkü o hemen zayıflamaya.
Evet.
Sen o bilgiyi bana verdin koştur koştur. Ben olmalı mıyım?
Tabii ki hayır. Yani şu şöyledir, sen gayet baktığımızda sağlıklı bir görüntüdesin. Ve dediğim gibi hani morbid obez sınıfında değilsin zaten. Onu hani gözle de anlayabileceğim bir şey aslında.
<laughs> Hani beni bir diyetisyenin ya da operatörün terlikle kovalaması gerekmez mi?
Gerekir ama biraz o sistem değişti artık.
Evet, şimdi oraya da gelelim.
Evet.
Çünkü ben o maskeyi niye görüyorum?
Yani o çok üzücü.
Hani benim kilolarımda olup, ameliyat olup kilo veren ve bunu çok güzel bir şey olarak gösteren çok kişi görüyoruz.
Evet. Ki ülkemizde bir de bu da şöyle oldu.
Özellikle ülkemizde.
Sosyal medyada gördüğümüz üzere ünlü camiasında da çok fazla görüyorsun. Ya ameliyat mı olmuş acaba, çok zayıflamış dediğin insanlar oluyor illaki.
Hı hı.
Ama dediğim gibi yani bu sağlıklı bir şey değil, kesinlikle değil. Çünkü çok yeni aslında bu operasyonlar. Son işte 10 yıl içinde vakalarda şunu gözlemledik diyebileceğimiz kadar elimizde vaka yok şu an sonuç alacağımız. Çünkü yıl daha o kadar geçmedi.
Yaşlanınca organ yetersizlikleri başladığında ne yaşanacak hiç belli bilinmiyor.
Evet. Yani en büyük zaten fizyolojik etkisi vücutta kalple alakalı oluyor.
Hı hı.
Çünkü ameliyat sonrası süreci düşünürsen günlük alman gereken şu kadar bir işte sıvı içerisindeki besin olması gereken aslında.
Hı hı.
Ama o besinden aldığın şey senin nereye yetecek?
Beslenme zaten gitti. Yani inceliyorsun ama.
Gitti. Yani son işte 2 ay boyunca hiçbir şey yemeyip kusan insanlar da çok fazla bu ameliyat sonrasında. Çünkü miden dokunulan yer aslında mide.
Hı. Evet.
Miden bazen şöyle oluyor. Mide tamamen çıkartılıyor, bağırsak bağlanıyor veya işte çok küçük bir miktarı bırakılıyor.
Oraya gelmeden bir öncesinde kalmak istiyorum çünkü onlar dolu dolu konular.
Hı hı.
Öncesiyle ilgili benim şöyle bir merakım var. Televizyonda Doktor No var. Hepimiz de izlemişizdir.
Evet.
Hani ameliyat olmalı mıyız?
<laughs> O çok haklı bir ameliyat operasyon yapan bir hekim ama.
<laughs> Neden işte biz olalım mı olmayalım mı, olunca neler oluyor takip ettiğimiz için hemen hepimiz izlemişizdir kilo sıkıntısı olanlar.
Tabii ki
Benim en çok hani burada hiç duymadığım ve orada hep gördüğüm şey, adam diyor ki 10 kilo ver gel, 20 kilo ver gel, veremiyorsan ben seni opere etmem.
yapmıyorum.
Çünkü sonraki süreci sen yönetemezsin diyor.
Çok doğru. Kesinlikle öyle.
Ve önce zaten 10 kilo 20 kilo vermek değerli başarılar, öyle operasyona alıyor.
Çok.
Bizde ben bunu hiç duymadım. Bir kere bile birisinin çıkıp operasyon öncesi şu kadar kilo verdim ve ondan sonra verdimini duymadım.
Asla yok. Hı hı. Bizde biraz daha bu Biraz sanki maddiyat da girdi. Tabii ki bu konuda çok değerli hekimlerimiz var. Gerekli olduğu için yapılıyor. Hatta bu ameliyatlar aslında mide için de, midede rahatsızlığı olan bireyler için aslında yapılan bir operasyondu düşünürsen. Ama ben her zaman şey diyorum, olan bir organı neden aldırıp veya birazını kestirip kurtulayım, zayıflayayım düşüncesi çok kötü bir şey bence.
Peki şöyle bir şey sen hiç duydun mu? Benden daha çok örnek biliyorsundur diye soruyorum. Önce şu kadar kilo verdiriyor, ondan sonra ameliyata alıyor.
Duymadım. Umarım vardır. Yani <laughs> duymadığım halde. Ben şunu da duydum. Ameliyat etti. Bana geldi diyetisyeni olarak. Ne kadar oldu ameliyat? İşte 1,5 ay oldu. Siz diyetisyen görüşmesi almadınız mı? Doktorunuzdan?
Hı hı.
Görüşmesi bir diyetisyene yönlendirip veya işte hastanede böyle bir ekip olur genelde.
Evet.
Psikolog, diyetisyen, işte görüşmesi gereken fizyoterapist belki. Ama şey, yo biz ameliyat ettik bıraktı. Böyle bir şey olamaz çünkü karşındaki insan bilmiyor.
Çok korkunç da bir süreç.
Çok korkunç.
Hayatta hiç yaşamadığın ya da sağlıklı beslenme kapsamına da girmeyecek, çok yönetilmesi gereken bir süreç.
Kesinlikle öyle.
Önceyle ilgili son bir şey soracağım.
Hı hı.
Şöyle şeyler aksine duyuyorum bu kilo vermenin dışında.
Aha.
Ameliyat olmadan son bir deliler gibi yeme.
Son çıkıştan evet.
Yani ben bunu çok duyuyorum, öbürünü hiç duymuyorum.
Evet.
Burada etiğin de ötesinde aslında operasyonun sürekliliği, başarısı, nihai başarısı, yıllar sonra da başarılı olması anlamında bayağı ciddi eksiklik var, değil mi?
Hı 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 hı. Çok fazla bu şu davranış zaten bizde de çok oluyor. Diyetisyene geleceğim diye yedim içtim. Aslında evet.
Pazartesi diyete başlayacağım, pazar kebapları gömeyim.
O çok kötü. Yani biraz dediğim gibi bizim önce yeme bozukluklarını düzeltmemiz lazım.
Evet.
Bu bir yeme bozukluğudur. Öncesinden ben mesela şey çok aldığım zaman çok mutlu olurum. Size geleceğim için 3 gün öncesinden başladım ben zaten.
Heh.
Bu çok güzeldir. O kafaya girmişsindir.
Kafa bir değişmiş, evet.
Evet, sen ona zaten mantığını oturtmuşsun. Yani ameliyattan önce yiyeyim sonra zaten yemeyeceğim, zayıflayacağım diye düşünce olduğu zaman o mide zaten 2 sene sonrasında normal yemek standartlarına geçtiği için sen zaten gene aynı algıyı yapabilirsin.
Peki operasyonu olduk.
O çok kötü.
Diyelim ki evet bizim başka şansımız yok.
Evet. Yok.
Yakın bir gelecekte hayati riskimiz var.
Evet. Çok çok önemli.
Ya da yaşam kalitemizi yükseltmeye bireysel olarak karar verdik doktorla birlikte ameliyatı olduk.
O açıdan evet.
Ben şunu çok merak ediyorum. Yine Doktor Nov'dan. Ben bir süre beslenmemde kendimi böyle motive etmiştim.
Hı hı.
Hani tam bu ameliyat sonrası ağrılar, sancılar içinde hallerini görüyoruz ya.
Evet.
Diyorum ki şu anki senin açlığınla karşılaştırılabilir mi o acı deyip birkaç gün her gün bir bölüm <laughs> izleyerek, her öğün bir bölüm izleyerek kendimi motive ettim.
<laughs>
Tam olarak ameliyattan çıktığında yaşadığın şeyi bence herkes çok samimi anlatmıyor. Herkes hani böyle bir güzel balayı dönemine geldiğinde, elbiseler giymeye başladığında çok bir yandan da anlıyorum tabii ki kendini gösteriyor ama o günler böyle adım adım hiç anlatılmıyor, çok pas geçiliyor.
Tabii ki.
Orası nasıl?
Evet. Yani şöyle çok zor tabii ki bir süreç. Çünkü şöyle aslında senin beyninde o yemek yemen için seni dürten Yerde hiçbir problem yok. Yani senin kafan hala yemek yemekte aslında.
Hı hı.
Belki karşında birileri pasta yiyor, sen orada bakıyorsun ve yemek istiyorsun ama miden zaten bunu kabul etmiyor ve zaten yememen lazım bu süreçte.
Hı hı.
Zaten şöyledir, onun beslenme düzeni çok çok ayrıdır. O yüzden hani ameliyat oldum, aa gideyim evde kendim bir şeyler yapıp yiyeyim olayı çok yanlış. Çünkü dediğim gibi orada başlıyor zaten besin mineral eksikliğiyle devam eden süreç.
Hı hı.
Belki şekerini düşürüyorsun kilo verdiğin için, belki kolesterolün azalıyor bir şey yemediğin için.
Hı hı.
Ama dediğim gibi o süreçte işte içtiğin su, şu suya bile belki protein tozu, belki bir vitamin, muhakkak bir şey koyup öyle tüketmen lazım.
Çünkü o hacimde beslenme anlamındaki bütün besinleri de almakla yükümlüsün.
Tabii ki. Alman lazım.
Onu kötü bir şeye harcarsan zaten yapacak bir şeyin yok, değil mi?
Kesinlikle. Evet, yapacak hiçbir şeyin yok. Mesela şöyledir. Sen 3000 kalori alıyorsundur ameliyat öncesi. Ameliyat oluyorsun ve o aldığın kalori bir anda 200 kaloriye düşüyor.
Hı hı.
Oradaki eksikliği nereden tamamlayacaksın?
Evet.
Bu sürekli bu sürece girdiğinde çok daha kötü ve çoğunlukla dediğim gibi bu şöyle de oluşabiliyor bazen yeme bozukluğu biz çok ediyoruz orada. Mesela bu yemeği yiyor, pişman oluyor, bir daha kilo alacağından korkuyor ve ihtiyacı olsa aç olsa da yemiyor bunu. O da bir kötü bir süreç aslında.
Hı. Yeni bir beslenme bozukluğu gelişiyor gibi.
Evet, bazen aslında ben de çok doktorunu alıp <laughs> takip ediyorum, çok seviyorum.
<laughs>
Onda da şöyle bir süreç oluyor. Bazen bu deri ameliyatları da yapıyor ya sonrasında.
Evet.
Orada mesela çok zayıf olduğu için ameliyat yapmayacağını söylüyor mesela. O yüzden de karşı taraftaki yeme bozukluğu teşhis ediliyor.
Ha.
Çünkü o zaten 200 kilodan vermiş mesela 60 kilo, 50 kilo olmuş.
Hı hı.
Ve daha da kilo vermeye çalışıyor aslında ve bunu çevresi bilmiyor. Çevresi şey diyor, ameliyat oldu zaten ondan zayıflıyor.
Evet, çünkü bir yerden sonra da durdurulması lazım değil mi o kilo vermenin?
Artık o bir yerden sonra duruyor tabii ki. Yani o bizim balayı süreci dediğimiz sürece giriyor aslında. O da şöyledir aslında, ilk işte 6 ayda çok güzel kilo kaybı olur. Sonra yavaşlamaya başlar ve bu süreç zaten birinci yılın sonunda durma noktasına gelir aslında.
Hı hı.
2 senesi böyle geçer aslında. 1 kilo 2 kilo arada oynar düşer çıkar. Sonrası aslında normale dönüyor her şey.
Peki en başta ilgili bir şey soracağım. Hem ameliyatta deniyor ki herhalde doğrudur, biraz doktorlar söylüyor diye biliyorum. İştahta azalma oluyor çünkü iştah sinyallerini gönderen yerde bir miktar alınıyor.
Tabii.
Sonradan yerine geliyor. Hem bunu sormak istiyorum hem de şunu merak ediyorum. Biz sert bir diyet yaptığımızda, hani kendi çapımızda sert bir <laughs> diyet yaptığımızda, normalimizden saptığımızda bir sürü duygusal süreç yaşıyoruz.
Hı hı.
Ben zırıl zırıl ağlıyorum mesela.
Evet. Hı.
Vara yoğa ve genelde yoğa şeklinde. O ilk gün onları alırken bunları yaşamıyorlar mı? Yok, bir de o kadarcık besinle günlük hayatı nasıl sürdürebiliyorlar? Çünkü ben o kadarcık yesem aynı besini almış oluyoruz.
Hı hı hı.
Beni şuradan toplarsınız.
Evet. Yani şöyle tabii ki daha az hareketli bir hayatın oluyor o anda.
Hı hı.
Tabii daha ameliyat sonrası bir süreç olduğu için.
Evde yatmalı bir süreç mi o?
Evet, yani biraz öyle bir süreç oluyor. Çünkü çok enerji harcamıyorsun aslında. Biraz da dediğim gibi çok fazla kilon olduğunda vücut depoların birazcık daha dolu oluyor. Bu seni bir süre idare edebiliyor zaten.
Hı hı.
Edemediği noktada zaten artık hani kaslardaki glikojen kullanılıyor. Kaslarında biraz erime oluyor.
Hı hı.
Kemikteki kalsiyum kullanılıyor. Vücut bir yerden bir şekilde onu alıyor aslında.
Duygusal tarafta?
Duygusal tarafta da şöyle, ilk etaptaki en önemli sürecimiz bizim şeydir. Bir şeyi yemek istiyor ama yediğinde vücudu tepki veriyor, midesi. Mesela atıyorum canın çikolata istedi ve sen ameliyattan 2 hafta geçti aslında.
Hı hı.
Ama bir tane yiyeyim ne olacak dersin. Yediğin anda midende yanma veya işte onu çıkartma isteği. Bunları öğrendikçe de aslında vücut bunu yeme sinyali.
Hı. He.
Yani sen psikolojikmen, evet sen atıyorum normal bir bireyde de olabilir bu.
Ayrı bir bariyer gelişiyor onlarda.
Ben çok havuç yerim mesela.
Hı hı.
Havuçtan midem bulanır, çıkartırım veya başka bir şeyden rahatsızlanırım. O havuca ön yargılı olurum.
Hı hı.
Ben havuç yemek istemiyorum derim, tiksinirim gibi bir durum. Bunda da aynı şekilde. Ben bunu yemeyeceğim çünkü kusuyorum, çıkartıyorum oluyor. En zor süreci de odur zaten, kusma süreci.
Hı hı.
Hep şöyledir. Ben zaten onun diyet planını hazırlarken hep şöyle derim. Keşke böyle beslenseniz ameliyat olmadan zaten zayıflarsınız. Çünkü bir lokmayı 40 kere çiğneyin.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bir tane köfte yedin mi 10 dakika bekliyorsun. İkinci köfteyi deneyip yiyorsun.
Evet.
Midenden tepki alırsan yemiyorsun.
Yer açılsın diye mi? O bekleme süresi neden?
Evet, aşağıya doğru gidiyor zaten. Çünkü mide dediğimiz gibi mide aslında çok küçük bir parça veya yok. O yüzden direkt bağırsaktan devam ediyor bu besin.
Hı hı. Hı.
En büyük sıkıntı da zaten emilim ve bekleme süreci olmadığı için vücut tabii ki hiçbir besinden bir yararlılık alamıyor ilk etaptaki süreçte.
Hı.
O yüzden her zaman vitamin, mineral takviyesi muhakkak kontrollü verilmesi gerekiyor aslında. Yani o süreç aslında bence çok daha zor. Bence diyet yapmak daha kolay.
<laughs> Tabii ki aslında diyet yapmak daha kolay.
Yani bunları görüp aslında bir iki gün böyle bunları yaşayıp sonra diyet yapmak bence daha mantıklı.
<laughs> Aslında işte o yüzden o kadar psikolojik tarafını sorguluyorum. Çünkü anlatılmadığı için, bir mucizeymiş gibi anlatıldığı için
Kesinlikle öyle. Asla değil. O sadece kilo ver, oturduğun yerden kilo vermiyorsun. Yemediğin, aç kaldığın, belki işkence çektiğin, karnına kramplar girdiğin.
yani diyetten çok daha zorlu bir süreç yaşıyorsun ama orası atlanıyor balayı sürecine.
Kesinlikle öyle. Ve şey düşün yani küçük bir kendince detoks yapıyorsun mesela.
Evet.
İlk etapta ne oluyor? 3 gün boyunca artık vücudundaki glikojen bittiği için baş ağrın başlıyor mesela.
Ben de hemen neler başlıyor.
Sinirlilik hali. Mesela karbonhidrat almıyorsun, sinirleniyorsun. Düşünürsen o ameliyat sonrası alamıyor zaten. Ekmek türevleri zaten uzun bir süre verilmiyor.
İşte sinirlenmiyor mu? Daha agresif olmak gibi bir şeyler yok mu?
Tabii ki sinirleniyor. Yani o süreç çok daha zor ve dediğim gibi çok kaygılı ve çok sinirli bir vücut tiplerine sahip oluyorlar artık böyle. Bazen kendimizi tanıyamıyoruz diye geliyorlar bize aslında ameliyat sonrası.
Yani balayı sürecine artık videoda geçeceğim ama bu bölümü anlatmıyorsunuz.
Evet. O da çok önemli. Gerçekten kolay bir süreç değil asla. Kesinlikle zaten destek alınması gereken. Hani buna karar verildiyse destek alınması gereken bir durum. Benim daha önce mesela yaşadığım bir durum. 18 yaşında ailesiyle gelen bir danışanın yanlarına çocukları bana şey dedi, ameliyat olmak istiyorum. O da 100 küsür kilolarda ama boyu da uzun.
Hı hı.
Yani benim için hiç sorun değil. Yaşı çok genç çünkü çok güzel kilo verebilir.
Hı.
Bir hafif bir insülin direnci çıkmış, doktoru işte De, beraber tedavi sürecine girelim demiş ama aslında ameliyat dememiş. O kendisi internetten okuyup izleyip herkes zayıflamış. Yok işte ünlülerden birkaç isim söyledi. Onlar zayıflamış. Çok kötü örnekti aslında öyle bir nesil için.
Çok
Ve bana şey dedi. Ben diyet yapmak istemiyorum. Dedim ki senin yaşın kaç? 18. Kaç kere diyet yapmış olabilirsin acaba?
diyet yapma yaşı da çok düştü.
Çok düştü.
Belki olabilir mi?
Gençler arasında çok kötü bir diyet furyası var.
Evet.
Zayıf olan hani çocuklarda da aynı şekilde. Arkadaş diyet yaptığı için oturup salata yiyor mesela.
Evet.
Sadece salata. Ben senin protein almanı istiyorum. Ben senin kahvaltı yapmıyorsun. Kahvaltı yapmıyor, sütlü kahve içiyor. Yani
Yani bizim zamanımızda vardı ama bugüne herhalde hiç karşılaştırılmaz ve yaşlar çok çok korkunç bir düşmüş vaziyette.
çok çok düştü. Yani bu mesela annelerimiz yapardı. İşte sabah işte şunu yiyeyim, maydanoz suyu içeyim, öyle güne başlayayım. Öğlen şey yapayım, 3 gün sonra hani hapur hapur bir şeyler yerdi mesela.
Lahana çorbası diyeti.
Tabii tabii onlar çok fazlaydı.
Lahanayı 5 gün yersen veriyormuşsun. Ama hiçbirimiz yapamadık onu yani. Bunda bir helalleşelim mi? O uygulayamıyoruz yani.
Devamlılığı yok. Evet. Önemli olan zaten senin kendi yaşam tarzına uygun beslenmeyi bulmak aslında.
Aynen. Bir de hani 5 günde 3 kilo verdin diyelim. 3 kilo muydu ki bizim derdimiz?
Dert o değildi.
Değil ki. Olsa 3 kiloyla bitse ya.
Şey de çok istediğimiz bir şey. Mesela 45 yaşındasın atıyorum. 45 yaşına kadar hep kilo alarak gelmişsin. Ve istiyorsun ki o kilo o 5 günde gitsin.
Evet.
Hep şey soruyorum ben. Kaç zamanda aldınız?
Gitmiyor. Birinci yıl dönümümü kutlayacağım.
Evet yani bu kiloyu kaç senede aldınız diyorum.
Son sürecin sadece.
Mesela atıyorum evlendikten sonra işte 20 senede aldım. O zaman şey diyorum ben de 20 senede vereceksiniz.
Ay o odayı kaçırır. <laughs> Ben kaçtım şu an diyetisyenin odasından. Peki balayı sürecinden biraz bahsedelim. Aslında bence şu anlamda da iyi ve kritik bir süreç. Bir kere sosyal olarak yeni bir kendini tanıyorsun. İnsanların reaksiyonları, belki ilk defa doğru düzgün iltifatlar alıyorsun. Kıskançlık belki yaşıyorsun.
Evet. Kıyafetlerin mesela değişiyor çok fazla düşünürsen. Ama şöyle söyleyeyim ben. İlk etapta en zor kısmı toplu davetlerde özellikle yemek yiyememe problemi.
Hmm.
O çok büyük bir sorun oluyor. Çok dışarı çıkmak istemedikleri oluyor. Ama tabii şöyle bir özgüven de oluyor. Vücudun değişiyor. Sen istediğin bedene girmeye çalışıyorsun. Ve kıyafetlerin değişiyor. Her şeyin değişiyor aslında hayat anlamında. Biraz o yönde ılımlı, bu yönden ılımsız yönde ilerliyor. Ama şöyle diyoruz. Hani psikolojik sürecini atlatırsanız zaten hiç problem yok. Kesinlikle zaten egzersiz o süreçte lazım. Ki sonrası süreç daha önemli.
Hı hı.
Ben şey de çok duydum mesela.
Evet.
Keşke ameliyat olmasaydım.
Öyle mi?
Çünkü vücudundaki sarkmalardan dolayı.
Neden? He. Onu ben de bir kere düşünmüştüm ki böyle dramatik bir düşüş değildi. Diyelim ki 2 haftada 5 kilo vermişimdir. Benim göbeğim bir sarktı.
Evet.
Aynanın karşısında şey dedim. Böyle görüneceğime ben biraz daha göbekli görünebilirim.
Evet. O da çok var işte. Çok fazla var. Ya o yüzden çok kilo alan da insan var aslında. O bedeni saklamak amaçlı aslında.
Hmm.
Dediğim gibi yani o çok egzersiz, işte diyet düzeni, psikolojik süreci geçer.
Ama şey sonra geçti ha. <laughs> O orada kalmasın, sonra toparlıyor.
<laughs> Yok yok toparlanır. İlla toparlanır. Sen dediğim gibi biraz daha bir aşamaya girersin veya işte bedenin buna izin verdiği sürece zaten mümkün tabii ki bu.
Hı.
Peki, bu hani iyi süreç, biraz daha az zorlu süreçte bence psikolojik destek mutlaka alınmalı.
Çok kesinlikle
Çünkü sonrasındaki başarısızlıklara sanırım o rüya haliyle çok hazırlanılmıyor. Ben işte hani videolardan önce başka videolar izliyorum. Şöyle dediğini kızın duydum. Hani sevdiği bir yiyecek var. Onu yiyebildiğini fark etmiş. O şu kadarcık yiyebilmelerden, o yanmalardan, kusmalardan sonra o sevdiği abur cuburu yiyebildiğini fark etmiş.
Tabii.
Ve hani gidici bence oradan, Allah korusun gitmesin ama orayı yakalamak lazım.
Tabii ki çok mühim.
Çünkü beyin belli ki değişmemiş, yeme davranışı değişmemiş.
Tabii ki. Önce o kafayı değiştirmek lazım.
Hani sadece midenin yemem demesiyle yemiyor halde kafa yapısı değişmediği sürece o mide de genişleyecek diye düşünüyorum.
Evet.
Ve sonrasında oradan yakacak kendini eğer toparlamazsa zihnen.
Kesinlikle öyle.
Yani hala böyle şey, yemek yemeyi çok seviyorum diyen arkadaşlarım var.
Evet, evet.
Ya deme, bari şunu deme ve beyin değişmeye başlasın.
Evet. Yeteri kadar yemek yemeyi seviyorum.
Yoksa nasıl olacak?
Güzel bir cümle aslında.
Yani şu yemeği seviyorum güzel ama yemek yemeyi seviyorum bayağı artık hani yapamazsın.
Evet, evet.
Hani en azından kendini üzmelik bir durum.
Tabii.
Orada o psikolojik desteğe yönlendirme bizde başarılı mı?
Çok fazla değil aslında. İstikrar da çok başarılı değil bu konuda. Devamlılık da önemli. Zaten biz ülke olarak biraz psikoloğa çok ılımlı bakmıyor.
Evet, çünkü yine mahalle baskısı ve çok yanlış.
Halen daha öyle. Evet.
Her alanda çok yanlış.
Her alanda. Yani bir sorun olmak adına değil tabii ki gidilmesi gereken terapi süreci.
Sadece diyette değil.
Ama dediğim gibi yani o kısmı halletmek çok önemli. Çünkü ben aslında şey diyorum, mide yerine beyin ameliyatı falan yapmak daha mantıklı bence.
Hı hı. <laughs> Keşke mümkün olsa da zihin yapısı sadece değiştirilse.
Evet. Ya keşke, ama bunun için dediğim gibi yani yapılabilecek çok bir şey yok. Bu yani kendimiz için zaten isteyeceğimiz bir şey. Ya bu şey gibi düşünüp yani bir sigarayı bırakmak gibi. Sen şu anda sigarayı bırakırsın ama istediğin bir durum değildir.
Hı hı. Hı hı.
Sonra yine başlarsın. Yani aynı süreçtir bu. Sen miden düzelecek zaten illaki. O süreç çok uzun sürmüyor zaten.
Hı hı.
Bir senenin sonunda artık normal bir insan gibi yemek yemeye başlıyorsun.
İştah yerinde, miden yerinde.
Evet, her şey yerinde. Ne olur çok çok acı bir şey yediğinde miden ağrır. Yani klasik şeyler birazcık daha artar tepkiler, reaksiyonlar.
Hı hı.
Çünkü midene dokunulduğunu düşünürsen bir operasyon geçirdin ve illaki o seninle beraber yaşamaya devam ediyor.
Peki pozitif senaryo, hani keşke bu acılardan geçmiş herkese nasip olsa ama olmayan senaryolar var ve çok galiba.
Çok çok fazla.
Oradaki geri dönüş nasıl oluyor? Yani birisi o balayı dönemindeki birisi doğru gidip gitmediğini nasıl ayırt edebilir? Bir de ne yanlışlar yapılıyor, örnek olsun izleyenlere.
En önemli şey şu, normalde atıyorum yemesi gereken kadar bir besin var ve muhakkak dediğim gibi destek alınması gerekiyor. Bu konuda diyetisyenden veya işte yönlendirilebilecek doğru bir yerden. Ama dediğim gibi yani gizli kaçamak yemek yemek mesela.
Hı hı.
Ameliyat oldu ama işte gizli gizli küçük de olsa bir şey yiyeyim, atıştırayım.
Hmm.
O psikolojik aslında kötü bir sürece sokuyor.
Yani burada ne olacak? O duru bilmek, yeme bozukluğuna sokmamak gerekiyor kendini. Ve bunu keşfettiğin anda tedaviye girmen lazım.
Hmm.
Gizli yemek yemek çok fazla oluyor.
O ciddi bir davranış bozukluğu aslında.
Tabii ki.
Hani ameliyat olan olmayan herkeste.
Evet. Evet, herkes için öyle.
Onda çevrenin de bir kınayım. Bence baskısı var.
Evet. Çok fazla.
Ameliyat oldun, onu yiyebilirsin, yiyemezsin yapanlar mutlaka çok vardır.
Mutlaka var.
Ve ameliyat olmayan insanlar olarak biz de biliyoruz ki onu yedin bak kilo alacaksın. Ne güzel kilo verdin, onu niye yiyorsun? Belki onu yiyerek ben sürecimi geçirdim.
Aynen. Evet.
Senin haberin yok ve sana mı raporluyorum?
Belki mutlu olduğum için zayıflayacağım. Belki yani bu da etkili.
Aynen.
Yani bu çok önemli. Bizim mesleğimizde de var, merak etme. Biz yemek yerken aa diyetisyen makarna yiyor.
Evet.
Makarna yiyebilirsiniz. Hani sağlıksız bir şey değil.
Evet yiyebiliyorum.
Yani bu önemli değil. Ya da işte kebapçıda karşılaşıyoruz. O kebap mı yiyorsunuz? E kebap et. Niye yemeyeyim? Yani hani ben de insanım.
Hayır, yanda çayırlık var, otluyorum oradan geldim.
Evet yani diyetisyende de öyle bir algı var ama dediğim gibi zayıf insanlarda o algı var. Diyet yapan insanlara da çok mesela şey olur. Biz mesela çoğunlukla şey de olur mesela toplu bir yerde diyet yapıyorsa eğer kalabalık bir ofiste söylemez mesela. Çünkü herkes bir şey sorar. E sen yapıyorsun zayıflamamışsın.
Çok konuşan konuşana.
Ya bu çok kötü. Ya da işte öğlen, evet öğlen atıyorum başka bir yemek yedi o gün.
Mobbing videosunu yukarı koyuyorum.
Belki kendine o gün izin verdi. O gün börek yiyecek.
Neyse ne yani, sana ne?
Diyor ki mesela sen diyet yapmıyor muydun? Neden böyle diyorsun? İnsanları yargılamamak lazım. Biraz kesinlikle o olduğu için bizde.
Kendi işinize bakın. O bölümde kendi işinize bakın.
Evet. Herkesin kendi
Mutlaka sizin çok ilgilenmeniz gereken kendinize öz kusurlarınız vardır.
kesinlikle öyle. Yani birbirimizi yargılamamak önemli.
Onlarla uğraşın.
Bu çok çok etkili o yüzden.
Peki ameliyattan devam edelim. Sinirlenince saptım.
Evet.
Ameliyattan devam edersek o balayı sürecinden sonraki geri alış sürecinden biraz başka başka eğilimler neler olabilir?
Hı hı.
Fazla yemek, aşırı yemek.
Tabii.
Çünkü bu midenin büyümesi hani bir yılın sonunda normal haline geliyor diyoruz.
Tabii çok doğal.
O hep biraz daha biraz daha fazla yiye yiye geliyor.
Hı hı.
Aslında bu noktayı bir yerde durdurmak gerektiği de hep akılda olmalı. Tabii ki böyle kalmasın çünkü kilo vermeyi durduramazsan başka hani hayati riskler var.
Tabii. Aynen. Tabii tabii yani.
Evet, bir yere kadar midenin normalleşmesi lazım ama bir yerden sonra da hani artık normale geldik. Bu genişleme davranışını durdurmamız lazımı akılda tutmak lazım.
Hı hı.
Porsiyon anlamında da kontrol noktası olmalı değil mi?
Tabii her zaman tabii ya bize o zaten ilk baştaki ameliyat sürecindeki kilo vermenin en büyük sebebi az az sık sık beslenmek aslında.
Hı hı.
İşte saat başı böyle işte 20 mililitrelerle falan başlanıp böyle minik minik öğünler yapmak. Bu ne oluyor? Bir anda işte midem düzeldi. E şundan da yiyeyim. E biraz da bundan yiyeyim. İşte sabah çok yedim veya işte çok yediği zaman çıkartıyor.
Hı hı.
Muhakkak tepki veriyor zaten vücut. Ama o süreç geçtikten sonra ne oluyor? Aynı düzen aslında. E yiyorsun bir şey olmuyor. Zaten zayıflamışsın.
Hı hı.
Daha çok kilo var öbür kiloma gelmeme, eski kiloma gibi bir algı oluşuyor. Bu çok yanlış kesinlikle.
Evet.
Gene o düzenle gitmek gerekiyor. Yani mide aslında çok çabuk Yiyerek de genişletebilirsin, yemeyerek de küçültebilirsin.
Evet.
Yani bu çok çabuk yani zaten çok değişen bir hacmi var midenin aslında. Hani ameliyatla küçüldü, sonra iyileşti artık yaraları. Tekrar açılıyor zaten. Yani bunu 5 senenin sonunda zaten dediğim gibi en büyük dönüşlerden biri de kilo alarak zaten başlıyor. O yüzden çok önemli.
Yani oradaki bariyer sadece midenin küçüklüğü ve kusma riski olarak kaldıysa tüm süreç boyunca belli ki gidecek.
Evet.
O hani şanslı dönem boyunca senin bir desteğin daha olduğu dönem boyunca senin o zihnini değiştirmek için bir fırsat gibi.
Tabii ki. Kesinlikle. Zaten şöyle, ameliyat olmadan önce en önemli şey bence kafanda aslında şunu da söylemen.
Değiştirdin, değiştirdin.
Ben bu bedene ait değilim. İşte bu beden benim için uygun değil. Sağlığım bozuluyor. Hayatımı etkiliyor, sosyal hayatını etkiliyor. Belki dışarı çıkamıyor, belki yürüyemiyor. Bunları etkiliyor. Ben bunlardan kurtulmak istiyorum ve bir daha bu vücuda dönmek istemiyorum demek aslında.
Evet.
O zaman bence olumlu sonuçlar alırız.
O zaman hem operatör, hem diyetisyen, hem de bir psikolog, psikiyatrist desteğiyle kombine olarak gitmek lazım ve son olarak şunu söylemek isterim ki geri kilo alan insanlara da kilo aldım baskısı yapmayın.
Kesinlikle öyle.
Aldıysa aldı. Yeni bir yöntem.
Evet.
Herkes yeni öğreniyor. Evet, hayatta başarı var, başarısızlık var.
Kesinlikle var her anlamda.
Ve kimseyi kınamak da size o anlamda düşmez. Çünkü şunu da biliyorum. Hani geri kilo aldığında kilolu hayatındaki sosyalliğinden de geriye düşüyor o insanlar ve çok daha korkunç bir yer.
Evet. Tabii insan içine çıkmamak gibi bir durum oluşuyor.
Yani vermiştin, aldın ne oldu diyecekler diye kiloluyken gittiği yere bile, ki kiloluyken zorlanır insan, onlara bile gitmemeye başlıyor.
Kesinlikle.
Korkunç bir yalnızlığa sürüklenir insan. Allah korusun. O yüzden yapmayın.
Evet, onlara girmiyoruz. Kendi mutluluğumuz için, çevremizin de mutluluğu açısından kimseyi yargılamadan. Özellikle bu konu çok hassas. Özellikle kadınlar açısından.
Çok hayati hassas.
Evet, yani sen kilo mu aldın? Bir insana kesinlikle söylenmemesi gereken bir şey. Sen kilo mu aldın veya kilo mu verdin?
Evet, bunun suç sayılmasını istiyoruz.
Bu değil. Evet, bence de.
<laughs>
Yani bu söylenmemeli. Nasılsın, iyi misin? Bir şeyin var mı? Gibi durumlar olabilir.
Evet.
Ama dediğim gibi kiloyla insanın konuşmamak gerek.
Bunu konuştuğumuza çok sevindim. Ben bu konunun hani her aşamasından ayrı ayrı rahatsızım çünkü.
Yok öyle zaten. Yani biz de biliyoruz, görüyoruz. Gözümüzün önünde çok oluyor. Yani bir dolmuşta, bir metroda, bir dışarıda kafede bile. Aa sen kilo mu aldın? Gelen insana. Bir insana neden ilk geldiğinde kilo mu aldın denir?
Değil mi? Konuşacak tek konum bu mu? İlk konum bu mu?
Değil. Kesinlikle. Hayat nasıl gidiyor?
<laughs> Evet, daha geniş.
Değil mi? Bu daha mantıklı. Dün gece uyuyabildin mi?
<laughs> Çok teşekkür ediyorum verdiğin bilgiler için.
Rica ederim.
Size de izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hep birlikte daha iyi günler yaşayalım istiyorum. Daha sağlıklı bedenlerde. Hoşça kalın.